Gösteriyor? Stratejik bakacaklar. Ne demektir? Yani yüz yıl ortaklaşan çıkar. Kürdün de çıkarı onların çıkarıyla örtüştüğünün adı stratejik ortaklıktır. Hal böyle olunca Türkiye'de basın sessiz. Hal böyle olunca Türkiye'de basın suskun. Yazmıyorlar. Paydos etmişler. Evlerine gitmişler. Bugün bütün Türkiye basını Ümit Özdağ'ı konuşuyor. altmış altı tane vatandaşı konuşabilirler otel olayı. Elbette ki can alıcı bir olaydır. Biz de onu konuşuruz. Ancak bir tiyatro oynanıyor ve bu tiyatronun aktörlerden bir tanesi de Ümit Özdağ'dır, yeni dönem. Şimdi onu da ayrıyeten anlatacağım. O ayrı bir mesele. Biz önce şu kendi derdimizi, kendi meselemizi ama Ümit Özdağ'ı da o bu tiyatroyu da yabana atmayın. Şimdi burada nereden buraya gelindi? Onu bir açıklayalım. Rahmi abi sen arkadaşlara söylersin. Ee, başka arkadaşlar da birbirlerini uyarabilirler e, ne yapmaları için. Demek ki Kürtlerin aydınlanması, yani seküler düşünce benimsemeleri, modern olmaları, sosyal olmaları, siyasal bilincinin gelişmesi, vermiş oldukları mücadele, mücadeledeki işte o son sentezi olan Kobani olayıyla birlikte kadınlı erkekli dünya şöyle baktı. Ha, bu Kürtler artık çağdaş, modern, ilerici bir toplumdur. Bizim çıkarlarımızla bu Kürtlerin çıkarları örtüşüyor. E onların da ihtiyacı var. Çünkü Kürt coğrafyasında petrol var. Çünkü Kürt coğrafyasında enerji var. Çünkü Kürt coğrafyasında maden var. Çünkü Kürt coğrafyasında e, doğal gaz var. Ve çünkü Fırat var. Çünkü Dicle var. Çünkü Munzur var. Çünkü Hezil var. Çünkü neresi var başka? Muş Ovası var. Tarım alanı. Bişeri Ovası var. Silopi'den birbirinde kopmayan Urfa'nın içine kadar ova var. Bismil Ovası var. Bu ovaların her birisi büyük bir tahıl deposu. Yapılan araştırmalarda önümüzdeki yıllarda dünyanın tahıl konusunda çok sıkıntıya gireceğidir. Niye bu kadar Ukrayna, Ukrayna, Ukrayna diyorlar? Dikkat ederseniz bütün dünyaya Rusya ve Ukrayna buğday veriyor. Ve şu anda Putin iki şeyiyle dünyayı tehdit ediyor. Bir, tahıl, buğday vesaire, buğday özellikle. İki, doğal gaz. Bu ikisi başka nerede var? Kürdistan'da var.
Demek ki biz bu Kürtlerin meselesini çözersek önümüzdeki yüz yıl Kürtlerinle bizim çıkarlarımız ortaktır ve uzlaşacağız. Biz de onların ulusal meseleleri, insani yaşam meselelerini halletmemiz lazım, yardımcı olmamız lazım. O zaman biz Kürtlerin şöyle bir çağrısı var. Şu Rojava üzerindeki saldırılar başka, başta Tişrin olmak üzere daha ne duruyorsunuz? Bir B M kararı çıkarın. Bir o bölgeyi Rojava'ya uçuş şeye, dünya uçaklarına, savaş uçaklarına uçuşa yasak bölge ilan edin. otuz altıncı paralelde olduğu gibi bin dokuz yüz doksan birdeki kararı çıkarın. Niye çıkarmıyorsunuz? İşte burada da Kürt siyasetçilerin çok yüksek sesle bunu istemeleri gerekiyor sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Yavaş yavaş mesajlarımı atabilirsin ben de arkadaşlar. Böyle karşılıklı oluyor. Mesajlarınız gelince bana moral veriyor ve can veriyor. Şimdi burada Kürtlerin de tekrar tekrar düşünme zamanıdır. Artık Kürtlerin dünkü gibi bir takım tarikatlı, ya iki türlü tarikat var. İki türlü. Bir dini tarikatlar, bir de bu Marksizm ve Leninizm adı altında so, marjinal Kemalist solun tarikatçılığı var. İkisi de dünya gerçekliğiyle örtüşmüyor. Yani bir dinci veya bir işte Müslüman tarikatçı ne kadar bağlıysa diyelim bir Hazreti Muhammed'e, başka birine, kendini sol ve sosyalist ya da Marksist Leninist gören de Marx'a o kadar bağlıdır. Ya Marx gideli yüz sene oldu. Marx'ın düşüncesiyle, Lenin'in esprisiyle yapılan ya da pratiğiyle işte kurulan bir Rusya paramparça oldu, şu anda dünyanın en büyük diktatörüdür. Yani bir şey savunacaksınız ki dünyada kendini yenileyecek ve toplumun ihtiyaçlarını karşılayacak. Bugün Avrupa sosyal devlet anlayışı varsa Kürtlerin de savunması gereken Avrupa sosyal devlet anlayışıdır. İşte Amerika onun için bugün bize dostluk elini uzatıyor. Başkan Trump da onun için uzatıyor. İşte Avrupa devletleri bunun için şu anda bize merhaba diyorlar. Ama Türkiye'nin de istediği bir şeydir. Bizim dünkü gibi, yani bu T K P gibi örgütler gibi çıkıp iki tane slogan atmamız. Yok, biz artık ucuz slogan atmıyoruz ve ucuz slogan atanların da lütfen bizden uzak durun kardeşim. Elbette ki emperyalizm ve kapitalizm bir dünya gerçekliğidir ama dünya devletler sistemi de reel bir gerçekliktir. Kaldı ki Marx'tan da anlamıyorsunuz, Lenin'den de anlamıyorsunuz. Marx'ın kendisi şöyle bir cümle kullanıyor, diyor ki somut koşulların somut gerçekleri. Yani Kürtlerin üzerine durması gereken nokta somut koşulların somut gerçekliği Kürt'e neyi gösteriyor sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Şimdi bu ilişki, bu diplomatik ilişki, üç Kürt kadının Amerika'ya gitmesi Ve çok enteresan, Türkiye basınının sessiz kalması. Değil mi? Hiç konuşmuyorlar. Kim gitti, kim kaldı? Demek ki Türkiye'de şöyle bir düşünce hakim. <laughs> Eğer Türkiye gitmemişse diyor ben o haberi vermiyorum. Ha bu arada Davos'ta bir toplantı var. Davos biliyorsunuz İsviçre'de Dünya Ekonomi Forumu her yıl bir şey yapıyor. Ve burada da Güney Kürdistan'ın başbakanı Davos'a gitmeden önce Mazlum Abdi'yi aramış. Bu ne demektir? Bu ben falan yere gidiyorum. Senin düşüncen nedir? Ne diyorsun? Hani neyi dile getireyim? Ya bu nezaketten bile çok güzel bir şey. Oysa bu ekranda yirmi gün kadar önce ben Mesrur Barzani'dir başbakan yerden yere vurmuştum. Ama hakaret etmemiştim, küfür etmemiştim, eleştirmiştim, eleştireceğim tabii ki. Ama bugün kalkıp Mazlum Kobani'yi arayıp da o düşüncesini alarak Davos'a gitmesi de takdir edilecek bir durumdur. Ya da Mesut Barzani'nin bu portleri toplayıp orada bakın gidin, yoksa size zerre kadar destek bestek falan vermiyorum, gidin birliğinizi ve beraberliğinizi koruyun demesi tabii ki takdir edilecek bir durumdur. İşte biz böyle olursak Amerika'da bizimle dost olacak. İşte biz bu Kürtler böyle olursa Rusya'da gelip boyun eğecek, dost olacak, İngiltere'de gelecek, Fransa'da gelecek, Almanya'da gelecek, hepsi gelecek, İtalya'da gelecek. Onun için Kürtler gerçekten yeni bir dönemde döneme girmiş bulunmaktadırlar. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, bakalım Trump işi nasıl götürecek? En önemli dört tane biliyorsunuz noktadan vazgeçmesi. Birisi Paris İklim Anlaşması'ndan vazgeçmesi, bu olumsuz. İkincisi Dünya Sağlık Örgütü'nden çekilmesi, burada olumsuz bir durum, onu söyleyeyim. Yani olumsuz derken şöyle, hani Amerika'nın orada olmuş olsaydı bir gücün idare etmesi, ağırlığı belki dengeleri açısından öyleydi. Dünya Sağlık Örgütü ne diyecek? Biz tabii ki onu bakacağız, göreceğiz. Ama diğer boyutuyla da Meksika sınırı kendi iç meselesidir. Oradaki göçmenin önünü almaya çalışıyor. Ama bu göçmenler ne olacaklar? Yani bir de seksen sekiz bin tane göçmenin dışarı edilmesi, bu da işin başka bir noktası ve durumu sevgili arkadaşlar. Bu da ayrı bir şey. Dolayısıyla şimdi geldiğimiz noktada Kürt cephesinde bizim değerlendirmemiz gereken Kürtlerin geldiği önemli bir nokta. Burada kesinlikle kesinlikle şey Mürşid'i unutmamak lazım. Yani Mürşid Haznevi'nin oynamış olduğu birlik açısındaki rol çok çok önemlidir ve Kürtler ilk defa da tarihte bu noktayı da yakalamış oldular. Diyor ya Xwedê şükür ji te re em hatine ve rojê me dît. Bu birliği daha pekiştirmek, daha ileri götürmek, daha ileri oturtmak da önemlidir. Bakalım önümüzdeki günlerde ne olacak? Bu İmralı'ya bir heyet gidecek. Ahmet Türk'ün ismi